Merhaba arkadaşlar, ben Erge. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Egg Wars oynayacağız. E, kaç el oynarız e, bilmiyorum ama hemen videomuza geçelim. E, hatta şöyle bir şey demek istiyorum. Hani ben sizlere e, aslında bunu söylemeyecektim ama videodayken e, öyle bir söylemek istedim yani. E, dün uyurken aklıma geldi, ben de söylemek istedim açıkçası. Yani bana biraz saçma geldi. Ben hani videonun e, videoların sonunda şey demişti. Arkadaşlar kendinize bakın, anlamatın, görüşmek üzere, kendinize bakın gibi gibi sözler diyorum. İşte e, şey diyorum hani eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimler açıp öbür videolardan haberdar olabilir. E, eğer videoyu beğendiyseniz veya beğenmediyseniz yorumlar kısmına yazıp e, eğer yine videoyu beğendiyseniz like ve dislike atıp belirtebilirsiniz dedim. E, de, e, bir videoda demedim, bütün videolarda dedim ama bu e, galiba yanlış anlaşılmış. Ee, bana yani YouTube'dan e, YouTube'dan yazan oldu, Instagram'dan yazan da oldu. İşte şey dedi. İşte e, bebe gibi ağlıyorsun, işte abone ol, e, like at, yorum at gibi. E, şey dedi işte bazı kişilerin isimlerini söyledi bana, şu an büyük olan YouTuber'ların ben e, isimlerini söylemeyeceğim ama siz yine e, az çok tahmin edersiniz. Yani arkadaşlar e, bütün YouTuber'lar söylüyor videonun sonunda. bir milyon aboneli adam da söylüyor. yüz aboneli adam da söylüyor. yirmi milyon aboneli adam da söylüyor. Yani burada e, bilmiyorum ama artık e, şey mi bulamadınız bilmiyorum. Eleştirecek e, bir şey mi bulamadınız bilmiyorum ama yani e, herkes istediğini, mesela tanıdığım tanımadığım her türlü herkes e, benim videolarımda veya e, normal kişiliğim olarak her şeyimi eleştirebilir ama ya boşuna uğraşmayın çünkü ben bu e, bir işe girdiğimde o işi başarmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum ve yapacağım için de e, pişman değilim. Daha ben on yedi yaşındayım ve daha yeni başladım YouTuber'la. Yani sorun yok, kendinizi e, eleştirecekseniz tabii ki eleştirin ama kendinizi boşuna yormayın. Çünkü işiniz düştüğünüzde e, yani ben yine size de yardım ederim. Tabii ki ben kimlerin öyle yorumlar yaptığını az çok tahmin ediyorum ama tabii ki yine dediğim gibi hiç sorun yok. E, eleştirmek zaten hem kötü hem iyi yönlü şeydir ve adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Ve kırıldık ya.
Abi bir şey diyeceğim. Oyuna gireceksen neden A F K bırakıyorsun? Abi şöyle hiç sevmiyorum gerçekten ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani her türlü beni eleştirebilirsiniz. Ben, e, yani öyle o tarz eleştirileri hiç takmıyorum. Psikolojik olarak düşmüyorum çünkü olabilir. Yani ben bile kendi videolarıma diyorum. Mesela hatta bir tane Valorant videosu vardı galiba. Yani Valorant videosuydu. E, ben Reyna oynamıştım. on beş kill'ini almıştım. E, böyle kamera, yani webcam böyle ara sıra karanlık olmuş. Bunu hiç fark etmedim. Neden öyle olmuş? Çünkü ben böyle girmişim ekranın içine. Ee, hani videoyu ben, e, kameradan, e, odakladığım için orada bir kötü olmuş. Yani olabilir. E, hatalarım tabii ki, hatta bir kardeşimiz yazmış, yazmıştı. E, işte şey vardı, şey videosu vardı. Valorant'ta, e, e, şey neydi? Phoenix. Felix, aynen aynen Felix karakteriydi. Hani, e, o videoda işte bir eleştiri yapmıştı kardeşimiz. Yani ben o çocuğa bilmiyorum, yani şey gibi diyordu bana. Yani ben onun dediğine katılmıyorum ama mesela o videoda dese ki işte, e, webcam çok karanlık olmuş, katılıyor musun dese, bir eleştiri yapsa ben ona katılırdım ama yani, e, şey gibi yapmışım ben, böyle kendimi e-sporcu gibi bir, e, tanıtmışım işte, e, öl bakayım hadi gibi, e, herhalde kelimeler kullandım. E, ona da demek ki böyle bir artist görünümü vermiş olabilirim yani, olabilir yani, ben bir şey demiyorum ya, olabilir yani çok. Tabii ki ben kimseye burada kızmıyorum yani. E, hiç kimseye bir şey de demiyorum. Sakın kimse hiç kimse yanlış anlamasın. Yani çünkü yanlış anlaşılacak bir şey yok. Ben insanca, e, durumu burada sizlere söylüyorum. E, yani benim şu an burada, yani herkese ben açıkça söylerim. Benim şu an gerçek abonelik kişi bilmiyorum var mı? İlla ki vardır. Bir olsa iki olsa yine vardır ama ben şu an etrafımdaki eş, dost, akraba gibi, e, insanlar izliyor. Benim şu an gerçek aboneli tabii ki kitlem yok. Zaten daha küçüğüm. Evet, burada ne oluyor abi? Mahalle kavgası var. Oo. O nasıl geçti oraya? Sakımı bu ne lan? Sekete mi dur? Abi ne oluyor? E, dur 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 dur. Ya abi durun. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hayır abi durun diyorum. Yani ben orada setliyim. Tamam, kazmam var elimde. Adamlar ikisi, ikisi böyle yapıyor bakın. Böyle. Böyle yapıyor. Abi elinize ne geçiyor? Gel seni ben düşüreyim gel. Şey. Ben ok. Gel buraya. Gel bak. Bir kere vurayım düşeceksin kanka zaten.
<laughs> Şöyle. Şöyle. Çok iyi abi. Sen de düş kankam. Abi çok iyi. Abi bir de kırarsam ben bunları. Hadi kırar mıyım? Oo kırdım. Çok iyi abi. Kaçarım ben. Tamam dur dur. Abi özür dilerim abi. Abi abi şurada bir tutunsak. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz var ya e, setli halimizle kırmaya çalıştık ama kıramadık. Sessiz gittik kırdık. Bu bir başarı ya bence. Eğleniyorum vallahi ben oyun oynarken böyle sizlere bir şey anlatırken ama işte yani olabilir abi, bence çok doğal ya. Ben bile diyorum yani, dedim size biraz önce dedim. Yani ben bile diyorum bazı videoları çekerken ben ne akla çıkmışım ya. Çok saçma video dediğim bile var ama e, video yani YouTube e, platformuna daha yeni başladım. Mesela Instagram'da bana sorsanız ki sayfa hakkında bilgin var mı? Ne oğlum? Adamı vurulmuyor ki. Bay bay Sekemito. Evet Sekemito. Ha ben bunları kırmıştım. Bizimki ne yapıyor? Sessiz adamı yok set diyeyim sana pardon. Aslında o yeşiller bize geldi. Bizi neden kırmadı onlar? Videomuz şu an yedi dakika kırk saniye. Büyük ihtimalle bu video on on beş dakika olur ya. Bir el daha oynarız. Oo ama bu tek el mi? Ya e, inşallah çok uzun olmadan. Bir şey diyeceğim, siz şey çektiniz mi obsidyen? Sen bir Of! Oha! Abi! Çok iyi. Bir dakika kaç kişi? Bir, iki. Bir dakika bir kişi mi? Abi bir şey diyeceğim nasıl? Üç kişi vardı. Çok iyi ama var ya orada. Üç kişi birden kesiyordum neredeyse ama bayağı vurdum aslında. Düşerlerdi ama sağlık olsun. Şimdi ben onları hemen gideceğim. Bitireceğim. Yani büyük ihtimalle iki egg varsa olur ya. iki egg varsa yapalım. Aynen aynen. iki egg varsa oynayalım abi. Hem sizlerle bir e, uzun süredir video çekmiyorum. Yani uzun süredir video çekiyorum tabii ki de. Oyun videosu. Evet. Uzun süredir oyun videosu çekmediğim için şey oluyor. Ama gerçekten orada üç kişiyi birden yani bayağı rekt oturmam bayağı iyiydi ya. Orada asist dedi. Acaba başka birisi de mi geldi yoksa kendi kendine mi düştü? Evet bizimkiler zincir set çekmiş. Evet. Sol, solda sarılı var abi. Yürü solda sarı. Yürü abi. Yürü abi. Helal olsun abi. Helal olsun. Çirko elendi.
Yürü abi, korkma, yürü ey. Çık. Ben bunları zaten biraz önce üç kişi kesim. Bay bay. Çok kolaydı bence. Ya tabii ki buradan e, belki bu e, takım arkadaşları belki kendisi bile izliyordur. E, bay bay demem için yani video diyeyim böyle biraz e, psikolojik olarak izleyiciler böyle biraz şey zannetsin böyle. E, yani izliyorlar hani. Arada böyle hep konuşmak olmaz. Bazen böyle e, ya bu çocuk ne diyor gibi. Tam böyle gidiyordum dedim bir video bakayım. Video tam kapanıyormuş. Hatta kapandı galiba bir iki saniye. Hop hop. Bloğum yetmez ki. Sen geçsene kanka öne ya. Benim bloğum yok. Geçsene. Abi ne oluyor? Bu nasıl vurdu o adam? Bir de ben bug'a girdim galiba. Neyse sorun yok ya. Şimdi keseriz. O adam harbiden nasıl şey oldu ki öyle ya vurdu. Anlamadım vallahi ben. Şöyle bir Apple alacağım. Tabii ki onlar gelebilir bize. Hatta geliyorlar galiba. Şu kim? Ha, maviymiş, tamam. Çok iyiydi. Video o zaman şu an kaç dakika oldu? on bir dakika oldu. Intro var. Ee, yirmi dört saniye, yirmi dört saniye, bir dakika orası olsa tamam. Uzun süredir aslında Minecraft videosu değil, hatta oyun videosu çekmiyorum. Ee, son zamanlarda işte şey videosunu çektim. İşte klavye temizleme. Ee, başka motivasyon videosu çektim. Hatta iki hafta motivasyon videosu çektim. Çok uzun süredir ok almışlar ya. Ben diyorum nasıl düştüm, adamlar ok almış. O zaman nasıl bir şey yapacağız? Buradan yol çekelim abi. Böyle. Öyle bir şey yapsak mantıklı mı olur onu ben de bilmiyorum ama. Galiba son çare o. Ne diyor? Ben alsam atışlarım iyi. Al kanka. Al kanka. Yani sana ok alma diyen yok kanka ama. Şöyle ben yazayım aynen ya. Videodayım biraz. Beyler videodayım. Seri bitirelim. Hadi. Aa, oklu arkadaş gelmiş ortaya. Kanka sen yanlış sularda. Helal be. İyi Neros. Helal olsun bro.
Ya tamam, e, o zaman e, ben de videodayım. Kim diyor onu? Lojax. Sen de videodaysan kanka, ben de videodayım. <laughs> Yani Hırçın Reis'e bak, baksanıza takılıyor bakın orada. Hırçın. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Ee, arkadaşların anladığı dilden ee, yöneleceğiz. Obsidian. Obsidian alamıyoruz ya. Almamız lazım Obsidian. Çok fazla gold birikmiş. Bu ne abi böyle? Oh oh maşallah. Şimdi bir aklımda fikir var. Eğer olursa çok iyi olur. Olmazsa bu obsidianler çöp olur ama. Bir dakika ya, bizim base obsidian var mı? Oo, bizimkiler Diamond'ı üç level yaptı. Nasıl yapacağız bu video o zaman çok uzun olacak ya. O zaman bir oyun olacak. on dört dakika olmuş şu an video. Evet, yukarıdan bir arkadaş geliyor. Yani bu yolu yapacağız. Başka bir türlü şeyimiz yok. Evet. üç kişi kaldılar. Dur kanka dur. Dur. Şey yapıyor. Ne oldu lan? Abi kaç ok aldınız? Abi Allah aşkına. Aa, aa bir dakika, bizimki çok iyi yol yapmış. Bir şey diyeceğim. Bu adam benim arkama geçerse bu beni alır.
Abi ne? Abi hadi. Abi adamların base'ine kadar gittim. Neden gelmiyorsunuz? Bizimkiler tabi o diamond açmışlar ki bunlar ya. Çok uzun sürecek abi bu oyun. Güç bir. Ben bitirmem lazım bu oyunu ya. Yoksa ben şöyle on altılık olsun. Zaten biz şu an iki, iki kişi oynuyoruz zaten. Yok, iki değil be. Evet iki. Onlar zaten gelmiyor. Base'de bekliyorlar ama yani bilmiyorum, Minecraft'ın e, buralarını mesela kesemem. Yani mesela Valorant olsa mesela on iki on üç gibi gibi uzasa oyun, e, şeyleri keser mesela, bekleme sürelerini kessem aşağı yukarı bir beş on dakika video kısalır ama Minecraft aslında şeyleri kısabilirim ya. Buradan adaya gidene kadar ama o zaman da yani abi bu ne? Hepsi demir set olmuş. Bu ne? Nasıl yapacağız? on yedi dakika oldu video. Tam o zaman yapacak bir şey yok abi. O zaman yine bizim videomuz bir yirmi otuz dakika olacak. Çünkü ya benim aklımda yirmi yani yirmi dakika küsür olur diye tahmin ettim. Bir de biraz fazla oyun oynarız diye tahmin ettim ama maalesef ki e, arkadaşlarımız yani L üç L üç X da videodaymış. Bilmiyorum ama aha aha geliyorum. Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Arkana bakma. Arkana bakma. Ya of. Abi vallahi çıldıracağım ya. Şu oku. Öldüm abi, öldüm. Neredesin diyorsunuz bir de. Öldüm abi. Kaç dakika bekliyoruz?
Yani arkadaşlar ben burada kızmıyorum. Sakın yanlış anlamayın da. Ah be, zırh almışım zaten. Öldüm. Şöyle yazalım. Adama vurduk savrulmadı ama bilmiyorum abi. Video şu an on dokuz dakika oldu. Evet. Bizimkiler de ok aldı. Onlar zaten üç demir set ve e, okunu zaten oyun başında almışlardı. İşte ben bundan bahsediyorum. Yani normalde bir dakika abi. Apple var mı? Neroz Apple vardı değil mi bro? Abi baksana, bu ne böyle? Uhud Savaşı mı bu? Ne bu? Şş, Apple var mı? Apple buraya bak. Baksana abi şuraya. Güç almışlar bir de. Güç abi, güç yay. Bunun daha aşağısına inemiyoruz mu acaba? Yok abi. En aşağısı burası. Şöyle aşağıdan yol yapsam fark ederler mi ki acaba? Aşağıdan yol yapıyorum abi. Şu an evet, videodaki arkadaş oyundan çıktı. Şu an aa bayağı geldik, o çok iyi. Bir dakika, burada ben F beş yapacağım. Şöyle hadi abi koy. Alo. Bir kişi kaldı abi adam.
Gel. Gel şimdi gel. Allah'ını seversen gel sen sen. Ağla kankam, bay bay. Düşmedi. Yapma işte şunu ya. Of. Abi bir şey diyeceğim. Yani bundan ne anlıyorlar? Aa, bize gelecek şimdi bu. Buna abi on sekiz diyor niye var? Abi o zaman bu bir video olacak ya. Aynen aynen. Yani başka yer ben çekmem çünkü yirmi dört dakika falan olmuş galiba. Çok fazla abi. Gerçekten çok fazla. Size çok bunaltmak istemiyorum abi o yüzden. Ben bu kadar yemeği ne yapacağım onda hiçbir bilgim yok. Düştü mü? Bir dakika, bu bizim kim abi? Şurada bir. Bro. Blok lazım bro. Blok lazım. Ömer. Ömer bro. Blok lazım. Ömer. Kanka. Hala olur. Doğru kanka, o da doğru. Doğru diyor. Bro blok var mı? Alo. Ömer buradayım kanka. Blok blok. Kanka ne yapıyorsun? Blok diyorum. Yoba. Oo. Ya of. Vallahi sıkıldım. Bu kadar da ok manyağı olunmaz ki be kardeşim. Tamam. Ok kullan da yani ne bileyim abi. Abi Ender Pearl atsak buna hiç gerek yok. Ender Pearl, oo, Ender Pearl atabilirim aslında, evet. Ender Pearl atacağım da.
Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Yaparsam çok iyi olur. Eğer yapamazsam abi rezil oluruz. Şöyle. Bir... Oyun bitti abi, oyun bitti. Oyun bitti abi. Hemen bitiriyorum sizin için abi. Bakın şu an dakika altı virgül yirmi saniye. Oyun bitti. Benim gözümde. Nerede bu? Ne yapıyor oğlum o? Nereye gidiyor? Orası neresi abi? Orası bizim adaya mı gidiyor? Düştü galiba birisi. Evet abi. Oh Allah'ım sen şükür ya. Abi, e, yani bir oyuna maalesef ki sizlerle, yani maalesef ki bir video çekebildim anca. E, kendinize bakın. E, kanalıma abone olmak isteyen varsa olabilir. Hırçın abimiz yine çıldırdı. Eğer videoyu beğenmediyseniz dislike atıp e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii ki e, videoyu beğendiyseniz like atıp yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine anlamadığınız bir şey olursa, mesela hızlı yol yapamıyorum veya on on beş G P S nasıl yaparım derseniz, e, Egemen'le özel bir video çekeriz. Egemen Reis onu iyi yapıyor. E, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hırçın hadi bak şey yap. <laughs>